Yolları yapmamız lazım. Yapmadı mı römorklarımız devriliyor, traktörlerimiz devriliyor, malımızı çıkartamıyoruz, zayi oluyor. Hiç isteklerimi ikiletmeden bir telefon açışımda gelip mahallemde hizmet veriyorlar.
Çok bozuktu, çok çamur oluyordu. Bir saatte gittiğimiz yolu şimdi 15 dakikada gidiyoruz.
Traktörlerimizi görüyorsunuz. Bunlar kışın ilaçlamaya giderken, gübrelemeye giderken tarla yollarını çok bozuyorlar. Grader vuramıyorsun kışında. Batıyor. Battığı zaman da ne oluyor bu sefer? Yazın kuruyor buraları. Kuruduktan sonra da mahsulünü tarladan çıkartamıyorsun.
Çatalca Silivri'de 40 mahallede biz bu çalışmaları yürütüyoruz. 20 mahallede çalışmayı tamamladık. Diğer 20 mahallede çalışmalar devam ediyor. İlçe belediyeleriyle de koordine halindeyiz. Onlara destek sağlıyoruz. Onlarla iletişim halinde bölüştük diyelim.
Genişletme de oldu, çamurlar kapatıldı, etrafı açıldı. 3 metre ise genişliği 5 metreye 6 metreye çıkarıldı.
Bizi zamandan kazandırıyor, yakıttan kazandırıyor.
Görüyorsunuz siz de yollarımız kaymak gibi oldu.
Asıl işimiz asfalt çalışması. Bu bizim tali görevimiz. Çiftçinin mahsulle buluşmasını sağlıyoruz. Bu hakikaten bizim açımızdan, yani büyükşehir açısından da çok kıymetli bir iş.
Asfalt gibi oldu, çok güzel oldu yollarımız. Hiçbir sıkıntı çekmiyoruz şu anda. İBB'ye çok teşekkür ediyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.